Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ağustos, ay Ağustos nereden çıktı? Aa, Ocak ayının ilk haftası için şöyle genel itibariyle bir enerjilere bakacağım arkadaşlar. Öncelikle destenin altındaki baskın olabilecek enerjiye bakmak istiyorum. Daha sonrasında da bu desteden beş tane kart seçerek ilerliyor olacağız. Şimdi öncelikle bir baskın enerjiye bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi özellikle Ocak ayının ilk haftasında açıkçası şanslı bir sürece girebilirsin. Aynı zamanda beş sayısı da senin açından şanslı bir sayı olarak da yine karşımıza çıkabilir sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten e, Yonca kartı özellikle şansı hitap eder. Bakın otuz üç numarasıyla da birlikte özellikle üç sayısı, beş sayısı ve altı sayısının önemli olduğunu söyleyebiliriz ama özellikle üç sayısı ve beş sayısı çok çok önemli gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel bir şanslı bir sürece giriyorsunuz. E, hayatınızdaki herhangi bir konuyla ilgili bir takım kara bulutlar dağılabilir, sıkışmış enerjiler açılabilir. Hiç beklemediğiniz yerlerden, hiç beklemediğiniz e, zamanlarda açıkçası çok güzel destekler hayat tarafından olabilir. Bunlar bazı insanlar aracılığıyla olabilir. Çok çok güzel pozitif anlamda destekleneceğiniz bir hafta olacak gibi gözüküyor. Şans sizden yana gibi sevgili yengeç burçları. Hemen arkadaşlar az önce de söylediğim gibi ağır basan enerjimiz şans olmakla birlikte şuradan da evet şu beş kartımızı alalım ve alttan ilk sıraya bakalım. Kamerayı fazla sarsmamaya çalışıyorum. Şimdi burada arkadaşlar özellikle ocağın ilk haftası şöyle düşün, tam bir iş yapıyorsun, işler aksilikle gidiyor. Tam diyorsun ki Yengeç Burcu sen bunu yetiştirmeye çalıştın ama atıyorum sadece bir örnek, patron bunu da istedi. Ya da ne bileyim uçağınız rötar yaptı. Böyle bir şey sanki. Biraz stresli bir takım enerjiler var. Öncelikle onu söyleyeyim. Kiminiz için bu hava grubundan eril bir enerjiyle yaşayacağınız bir durum da olabilir. Birebir de bazı fikir çatışmaları olabilir. Beklemediğiniz, duymak istemediğiniz sözleri böyle bir kişiden tabii ki duyabilme ihtimaliniz de olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama biraz sizi sanki böyle bir şey e, beklenmedik anda gelerek biraz sizi böyle bir strese sokuyor gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Şimdi ve bunun karşısına bakın iki tane kılıcımız var ve değnek dokuzlusuyla değnek onlusu kartı.
Burada biraz şey, yani sanki bir şeyle birdenbire bir mücadele etmek zorunda kendinizi bulabilirsiniz. Anlatabildim mi? Ee, birdenbire olaya işte herkesin e, bir kenardayken siz müdahalede bulunmak zorunda kalabilirsiniz. İş başa düşebilir. Birileriyle egosal anlamda bir takım çatışmalarınız olabilir sevgili yengeç burçları. Burada savunmanızı ve korunmanızı güzel bir şekilde yapacağınızı düşünüyorum. Bu beklenmedik gelişme karşısında ya da bu biri ya da birileriyle keskin sözlerin söylendiği bir tartışma da olabilir kiminiz için arkadaşlar. Burada savunmanızı çok güzel yapacağınızı ve size ait olanı bir şekilde koruyacağınızı düşünüyorum. Kimileriniz için bu eğer çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili yaşadığınız bir durumda olabilir arkadaşlar ama bir anne yavrusunu nasıl koruyorsa, nasıl onun üstünde böyle bir kartal gibi kollarını, kanatlarını açıyorsa siz de bu durumu güzel bir şekilde kotaracaksınız ama dediğim gibi aniden beklemedik bir şekilde bu nereden çıktı? Şimdi dediğim bir aksilikle açıkçası karşılaşabilirsin ilk hafta. Savunma güzel, işi kotarmak güzel ama tabii ki e, gönül ister ki hiçbir şey aksilikle olmasın, hiçbir şey zorlukla olmasın. Birazcık böyle bir beklemediğiniz bir şeyle karşılaşabilirsiniz sevgili yengeç burçları. İkinci kartımıza bakalım arkadaşlar. Aa, iki tane büyük arkanamız var ve ikisi de çok çok güzel büyük arkanalar da ben bu kartları niye bu kadar dibe koyuyorum? Hı. Şöyle tilki kartımızla birlikte arkadaşlar. Evet. Sanki burada birileri sanki sana ihanet etmiş ve bu gerçekle karşılaşacaksın. Şimdi bakın hemen burada duyup da hemen aa olumsuzluğa kapılıp düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü güzel bitiyor. Sonu güzel bir film, öyle söyleyebilirim. Burada ya hiç ummadığın, e, anlam veremediğin, hiç ondan beklemezdim dediğin biri ya da birileri ya da bir durum, durumun kendisi seni bir şeyle ilgili bir tuzağa düş- çekmeye çalışabilir. Ama sen bundan bir şekilde sıyrılmayı başarabilirsin. Ya da bunların gerçekliğiyle yüzleşebilirsin. Yani bununla yüz yüze de gelebilirsin. Bunun farkında da olabilirsin. Ne yapacağını belki ilk başta bilemeyeceksin ama bunun üstünden, içinden çok güzel sıyrılacaksın sanki. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili olabilir sevgili yengeç burçları. Şöyle düşünün. Projenizin üstüne konmaya çalışan bir çalışma arkadaşınız. Ayağınızı kaydırmaya çalışan biri. Harıl harıl bir şeyler için çalışıyorsunuz. Bir duanız, bir dileğiniz, ulaşmak istediğiniz bir hedefiniz var.
Ama birilerinin o başarıda gözü var, yerinizde gözü var, elde etmek istediklerinizde gözü var ya da sanki böyle kıskanıyorlar. Ama bütün bu enerjilere rağmen bakın budalayla birlikte sanki riskli enerjiler içerisindesiniz arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani bu tilkinin hakkından anca cesaretle gelirim bakış açısı olacak sanki. Ve bu bakış açısı bakın yıldıza doğru ilerlemenizi sağlayacak. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili. En basitinden yine şöyle düşünün arkadaşlar. Ee, bir işte sosyal medya hesabınıza öyle dolandırıcılıklar oluyor ya, hesabınızı çalıyorlar, ondan sonra şu kadar para verin, işte hesabınızı size geri vereyim falan filan, öyle hani e, tipler oluyor ya. Böyle bir şey örnek veriyorum. Başınıza geldiğini farz edin. İlk başta bir dakika ya ne yapacağım, ne edeceğim, sıkıştım dersiniz. Ama sonra dersiniz ki işte ben gidip bununla şöyle şöyle bir adım atacağım. Vermiyorum arkadaş sana parayı. Bakın risk. Çünkü e, bunu yapmak istemeyeceksiniz. Yani bunu karşı taraftaki kişi ya da kişilere sanki tattırmak istemeyeceksiniz arkadaşlar. Burada birazcık bilincinizin olduğunu görüyorum ben. Yani bu ihanet eden ya da hayal kırıklığına uğratmayı isteyen kişiler ya da durumlar neyse bunları biliyorsunuz. Bunları göreceksiniz sanki. Görmüyor değilsiniz. Ama ilk etapta biraz böyle ne yapacağım, ne edeceğim duygusu olabilir ama sonrasında çok büyük adımlar atabilirsiniz. Belki de hiç kendinizden beklenmedik şekilde adımlar atabilirsiniz. Beklenmedik şekilde bir müdahalede bulunabilirsiniz ve bu durumu, bu tilkinin hakkından gelerek çok güzel bir şekilde kotarabilirsiniz sevgili yengeçler. Ama birileri tuzağa düşürmeye çalışacak gibi. Şöyle koyalım da. Aa, çok iyi ya. Şimdi burada eril bir figür var sevgili yengeç burçları ve bu eril figür sizin önümüzdeki günlerde işte muallakta kalmış, gelgitli olmuş, bir yere varmayan, bir türlü düğümleri çözülmeyen, ilerlemeyen, başlamayan, tıkanmış enerjilerinizle ilgili sanki kilitli kapıları açacak gibi gözüküyor. Bu bir yerde size referans olan biri olabilir. Bu kiminiz için bir danışmanlık aldığınız, örnek veriyorum bir avukat, işte bir doktor gibi biri olabilir arkadaşlar. Kiminiz için gerçekten parayı, ne denir o konumu elinde tutan, üst konumda, üst paraya sahip, işveren konumundaki biri olabilir. Her halükarda sanki dediğim gibi bu daha çok ama birazcık akıl vermekle ilgili gibi gözüküyor ya da işte danışmanlıkla ilgili gibi gözüküyor. Çünkü burada aynı zamanda bir kılıç ası var ve ay kartı var. Sanki bazı kafa karışıklıklarınızdan, çıkmazlardan, kendi içinizde yaşadığınız gelgitlerden e, çıkmanızı sağlayıp aynı zamanda dolayısıyla konunun kendisini de bir çıkmaz enerjisinden sıyrılmasını sağlayacak gibi gözüküyor. Önemli bir eril figür size çok büyük bir katkı sağlayacak gibi gözüküyor.
Önümüzdeki günlerde sevgili yengeç burçları ve bakın kader çarkı ile birlikte ileri geriden, tıkanmışlıktan bir e, çok güzel pozitif bir enerjiye doğru, şanslı bir sürece doğru gidiyorsunuz. Belki de bu kişinin hiç şu anda belki de bu kişiyi tanımıyorsunuz. Karşınıza çıkması bile bir şans olabilir arkadaşlar. Çok güzel şanslı karşılaşmalar, tanışmalar da yaşayabilirsiniz bu arada. Örnek veriyorum, bir yerde biriyle karşılaşırsınız ve o kişi sizin bir işinizin çözülmesine katkı sağlar. Aynı böyle biri e, bu hafta içerisinde etkili olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Size güzel bir katkı sağlayacak gibi. Çok iyi. Bakalım. Burada sizi üzmüş, kırmış, dökmüş. Kiminiz için partner ya da partner adayı olabilir arkadaşlar bu kişi. Ya da en azından duygusal anlamda bir aslında bağ hissettiğiniz, ne bileyim halinin, tavırlarının, aslında yaptıklarının sizin açınızdan önemli olduğu bir kişi gibi gözüküyor ve bu kişi zamanında size hata yapmış olabilir. Ve böyle bir kişi iyi haberlerle, belki bir özürle size doğru gelebilir gibi gözüküyor. Ee, ocağın ilk haftasında sevgili arkadaşlar böyle bir niyeti var gibi gözüküyor. Atına binip bakın sürücü yani binici süvari kartıyla kupa şövalyesi de yan yana geldi. Şeytan ve kılıç dokuzusu yan yana geldi. Canınızı sıkmış biri bu. Size bir hata ya da kötülük yapmış biri olabilir. Duygusal anlamda canınızı sıkmış biri olabilir ama sanki bir özürle ya da bir şeylerin telafisi için size doğru geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Sizin tavrınız ne olabilir? Vallahi sanki affedeceksiniz. Öyle bir enerji var. Bu gelen kişiyi affedeceksiniz arkadaşlar. Çünkü belli ki ya bunu yüce gönüllünüzden yapacaksınız ya da gerçekten siz de bu kişiye çok önem verdiğiniz için olacak. Ama sanki böyle bir affetme durumu söz konusu olacak. Biri sizden af dileyecek, bir süvari. Bir şeyler bitiyor hayatınızda arkadaşlar. Bir dönem bitiyor sanki. Bir bakalım. Bazı ortaklıklar bozulabilir iki bin yirmi beşin ilk haftasında ve siz yeni ortaklıklar için veya, veya bir konuyla ilgili kendi kanatlarınızla uçma doğrultusunda açıkçası ilerleyebilirsiniz. Biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle ne denir ona? Kendi, kendi işimi kurmak istiyorum. Tek başıma kalmak istiyorum. Ya da artık bu arkadaş grubuyla arkadaşlık yapmak istemiyorum dediğiniz sanki bir süreç olabilir gibi gözüküyor. Bu kupa kahyası nedir? Kupa kahyası burada ne biliyor musunuz? Kendinizi sevmeyi öğrenmekle ilgili bir şey arkadaşlar bu. Çünkü Burada e, hak ettiğiniz değeri göremediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle düşünün, bir sanat eseri ortaya koyuyorsunuz, seçmelere katılıyorsunuz. Aa, beğenmiyorlar. Allah Allah, beni beğenmeyeceksiniz de kim beğeneceksiniz? Bu şekilde bir şeyleri bitirebilirsiniz. Oradan kendinizi koparabilirsiniz. Yeteri kadar takdir görmediğiniz yerlerden, yeteri kadar desteklenmediğinizi düşündüğünüz yerlerden kendinize değer vermek adına arkadaşlar açıkçası uzaklaşabilirsiniz. Hatta kimilerinizin bir duygusal ilişkisi bitip başka bir duygusal ilişki fırsatı da karşısına çıkabilir gibi gözüküyor. Ee, yalnız olan arkadaşlarımız için bunu değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz. Tabii ki orası da tamamen size kalmış sevgili yengeç burçları. Hemen bakalım. Şu destemizden de seçelim arkadaşlar. Ve bir mikrofonum açık mı? Evet, açık. Bu kadar saat konuşup. Yengeç burcu için. Şimdi Ocak ayının ilk haftasında bu zamana kadar nelerden korktum ve bu korktuğum şeyler beni hangi konularda neleri yapmamı engelledi? Nerede karşıma çıktı ile ilgili bir ele alış içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Ve özellikle korkularınızın üstüne gitmek ve onlar üstünde bir üstünlük sağlama çabası içerisinde olabilirsiniz. Niye korkuyorum? Bunun altyapısı ne? Bunun gerçekten sağlıklı bir sebebi var mı? Peki bununla ilgili ne yapmalıyım? Sanki korkularınızın biraz üstüne gideceğiniz ve bunu ortadan kaldırmaya çalışacağınız bir hafta olacak gibi sevgili yengeçler. Ve burada bir konu var diyor ve bu konuyla ilgili bir şeyler olacak diyor. Ve bakın Yengeç burcu belki de normal astrolojiden, astroloji bilmeyen ya da astrolojide anlamayan arkadaşlarımız için saçmalama öyle bir şey mi olur diye yorum alabilir, alabileceğiniz şekilde, halbuki öncü bir burçtur. Belki birçok kişiye sorsanız aa yengeç mi yani öncü diyebilirler. Biraz duygusal yapısından, evcimen yapısından dolayı ama e, siz kendiniz biliyorsunuzdur, yengeç öncü gruptandır. Ve burada bakın öncü ay kartı ile birlikte geldi. Ağustos, ya Ocak ayın, ay niye Ağustos diyorum ben hep? Ocak ayının ilk haftası özellikle bir konuyla ilgili bir fırsat karşına çıkacak diyor sevgili yengeçler. Ama burada cesur ol ve ilk adımı at diyor. Tamam mı? Bu fırsatın, yani bir, sanki bir fırsat var ortada e, ve bunun kaçmasına izin vermemelisin. Öncü olduğunu göstermelisin. Eğer bunu gösterirsen, cesur olursan, ilk adımı atarsan bunun sonucunun çok çok güzel bir geri dönüş olma ihtimali yüksek bir fırsatla ilgili sevgili yengeçler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.